Ver abi bakayım. Bataryası bozulmuştur bunun. Değiştirelim.
Çok tutmaz inşallah.
Yok yok.
Canım devir internet devri. İnsan girmeden yapamıyor. Hı.
Haklısın.
Merhabalar.
Buyurun.
Ben bunları satmak istiyordum da.
Nereden buldun bunları?
Benim eski telefonlarım.
Al telefonlarını bas git.
Benim abi ya. Ne verirseniz alırım.
Vallahi şimdi polis çağırırım. Hırsızlık malı almıyorum ben. Hadi.
Neyse.
Hadi.
Madem inanmıyorsun ben gideyim o zaman.
Tövbe tövbe. Buyur kardeşim, senin telefonun halloldu.
Borcum kaç para?
elli lira.
Bereket versin. Hop hop genç. Nereye yolculuk?
Abi vallahi bu mallar benim değil. Arkadaşım rica etti satmam için. Ne olur polisi falan arama.
Ha öyle mi? Ay kusura bakma, gidebilirsin o zaman. Bana bak, benim canımı sıkma. O telefonların hepsini bana yüz liraya verirsen polisi aramam.
Abi yüz lira çok az.
Öyle mi? E o zaman ben arıyorum polisi. Kaçtı polisin numarası? yüz elli beşti değil mi? Bak çeviriyorum. One.
Tamam tamam. Al.
Ha, aferin. Bütün telefonlar burada. Eh. Önce bir hakkını helal et bakalım.
Helal olsun.
Ha, hadi bakalım. Yürü. İkile şimdi. Yürü yürü. Ben bu telefonları değerlendirmesini çok iyi bilirim. <laughs>
Afiyet olsun. Ben sizinle konuşmak için gelmiştim. Müsaitseniz eğer.
Konuşacak bir şey yok. Kızıma yanaşma o kadar.
Olmaz.
Ne demek olmaz? Bak böyle konuşup beni delirtme ha.
Olmaz Sadullah amca. Çünkü biz Songül'le birbirimizi seviyoruz. Okul bitince evleneceğiz biz. Sadullah amca, bakın benim kötü bir niyetim yok. Songül'ü seviyorum. İsterseniz şimdi onu sizden isteyebilirim. Hemen şimdi burada. Yüzük takarız hemen.
Evladım siz daha çocuksunuz. O köprünün altından daha ne sular akacak? İki gün sonra üzersin sen kızımı.
Üzmem. Üzmem Sadullah amca. Ben onu dünyadaki her şeyden çok seviyorum. Üzemem ki. Evleneceğiz biz onunla.
Evladım daha küçüksünüz.
E, büyüyeceğiz. Büyümeyecek miyiz? Ben hemen evlenelim demiyorum ki. Sadece niyetimin ciddi olduğunu bilin istiyorum o kadar.
Allah Allah. Her şeyde bir cevap. Aynı Songül.
Yok. Ben Songül gibi olamam. Songül bir kere çok akıllı. Sonra çok gururlu. Bazen sinemaya gidelim diyorum, istemiyor. Daha bugüne kadar bir pasta ısmarlayamadım biliyor musunuz? Anlarsınız beni siz de. İnsan bazen kız arkadaşını bir hediye almak istiyor ama yok, izin yok. Ben de tamam diyorum. Ne derse tamam diyorum. Kulu kölesi oldum anlayacağınız.
Aferin kızıma. Böyle olacak tabii.
Sadullah amcam, Songül'le arkadaşlık yapmamıza müsaade eder misiniz?
Güney, senin burada ne işin var? Ben konuşacaktım babamla.
Konuşacak bir şey yok Songül.
Yani?
Ben sana da bu delikanlıya da güveniyorum. Arkadaşlığınıza müsaade ediyorum.
Sağ olun Sadullah amca.
Baba.
Kızım.